Sayın Demirtaş'ın açıklamalarının içeriği çok güzel. Yani kardeşlikten,
Buna alışsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
barıştan,
Biz PKK'yı silahlı bir halk hareketi olarak tanımlıyoruz. Gerillanın taziyesine, cenazesine de gidiyor.
huzurdan bahsediyor.
Ben çok açık söylüyorum. Eğer dağa çıkmışsa bir PKK'li gelip teslim olmaz.
Sayın Demirtaş'ın açıklamalarının sonunda bana vermiş olduğu destek de güzel.
Kılıçdaroğlu Halk TV yayınında konuştu. Terörden hüküm giyen Demirtaş hakkında hazırlanan iddianameler için madalya olarak takacak dedi.
Ne yazılsın, ne olacak yani? Bu tür iddialar aslında Selahattin Demirtaş Bey alacak, göğsüne şeref madalyası olarak takacak.
Güneydoğu Gazisi Tarkan Yılgün. Lütfen HDP ile ilgili aramıza mesafe koyalım. Lütfen.